Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu Ozan, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Stardew Valley'de macera P S loncası nasıl yapılır size onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak loncamız mağaranın sağ tarafında kalıyor. Öğlen saat ikide açılıyor, akşam ikide kapanıyor. Bizde kasabanın anahtarı olduğu için arkadaşlar şimdiden girebilirim istediğim zaman. E, Marlon'dan başlayalım. Marlon arkadaşlar e, ilk geldiği zaman Marlon'un yanına, bu arada onunla diyalog vesaire kuramıyorsunuz. Yani kasabanın herhangi bir vatandaşı değil, loncanın lideri diyebiliriz. E, mağazamız arkadaşlar çok küçük olacak ama mağazanın açmasını istiyorsanız çok daha fazla. Mağarada arkadaşlar yani ne kadar aşağı inerseniz o kadar fazla burada yüzük vesaire, item, item, çizme vesaire çıkıyor arkadaşlar. Artı olarak burada lonca görevlerini yaptığınız zaman e, lonca görevlerini arkadaşlar gilden alıyoruz. Tamam gilden aldık. Kankam tamam aldım, iyi güzel de. Ben sadece bir tane mi alabiliyorum? Hayır arkadaşlar. Tekrardan görevleri yaptığınız zaman burada aşağı inip Marlon'un mağazasında tekrar tekrar alabiliyorsunuz. Daha detaylı anlatmak için arkadaşlar Wiki'ye geçeceğim. Evet arkadaşlar, Stardew Valley Wiki yazdık. Zaten yapımcımız da burada duruyor. E, <laughs> Wiki'ye girdiğimiz zaman arkadaşlar aşağı doğru inelim. Macera Perestler loncasına tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman zaten benim anlattığım bazı şeyleri burada göreceksiniz. Evet, görevlerimize geldik arkadaşlar. Görevleri ben tamamladığım için limitlerini hatırlamıyorum. O yüzden burada anlatmaya başlayacağım. Balçıkçı yüzüğü arkadaşlar çok güzel bir yüzük. Şimdi diyeceksiniz kanka ben bin tane balçık kesemem. Ama arkadaşlar bin tane balçık keserseniz hiçbir balçıktan hasar yemiyorsunuz. Yani balçıklar size sıfır vuruyor. O yüzden çok güzel bir yüzük. Ee, size direkt iyi yüzükleri söylersem arkadaşlar burada balçıkçı yüzüğü, vampir yüzüğü ve arkadaşlar yengeç kabı yüzüğü çok güzel bir yüzük. Bu yüzükleri bu arada ileride birleştirebiliyorsunuz. Bunları kesin birleştirin derim size. Burada Krobus akrabalarını kesince arkadaşlar, yani toplam yüz elli tane Krobus akrabası kesince arkadaşlar yabani yüzük alıyorsunuz. Yarasalar ise arkadaşlar zaten türlerini burada görüyorsunuz arkadaşlar. üç yüz tane kesince vampir yüzüğü alıyorsunuz. İskeletlerden ise zaten türleri azmış iskeletleri. elli tane iskelet kesince arkadaşlar iskelet maskesi alıyorsunuz. Bu arada maske mesela sert, ay, sert şapka, evet sert dedim. Ee, gizemli şapka ya da şövalye miğferi falan e, kafanıza taktığınız zaman arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam, büyük ihtimalle yanlış hatırlamıyorum, herhangi bir artı buff'ları yok. Onu size söyleyeyim. Mağara böcekleri arkadaşlar zaten bayağı bir fazla türleri var. yüz yirmi beş tane kesince arkadaşlar böcek kafası diye bir silah alıyorsunuz. Silah yani oyun başı için belki iyi denilebilir ama o kadar güçlü değil. Kazıcılar var arkadaşlar. Kazıcılar zaten ilk başta büyük ihtimal bu görevi yaparsınız çünkü çok fazla karşımıza çıkıyor. otuz tane kesince arkadaşlar sert şapka alıyorsunuz. Toz tayfaları ise beş yüz tane kesince hırsız yüzüğü, hırsız yüzüğü bu arada iyi denilebilir. Çünkü arkadaşlar yaratıklardan nesne düşürme olasılığını arttırıyor. Ne kadar arttırdığı bilmiyorum ya. Olasılığını bilmiyorum ama güzel arttırıyor arkadaşlar. Yani şanslıysanız bir bu yüzüğü taktığınız zaman istediğiniz herhangi bir yaratıktaki itemi düşürebilirsiniz. Size öyle diyeyim. Kaya yengeçlerimiz var. Yengeç türlerini zaten görüyorsunuz. altmış tane kesince arkadaşlar yengeç kabuğu yüzü veriyor. Bu yüzük ise arkadaşlar sizin savunma değerinizi bayağı arttırıyor. Yani güzel bir yüzük. Çok beğeniyorum kendisini. Mumyalar ise arkadaşlar nasıl keselim derseniz mumyayı kestiniz, tekrar doğdu. Kankam ben nasıl keseceğim? Mumyayı patlatıyorsunuz. Herhangi bir patlayıcıyla patlattığınızda arkadaşlar mumyayı, mumya ölüyor. Burada da değer yani diyelim sıfır ya bir oluyor. Kısacası böyle katledebiliyorsunuz kendisini. yüz tane kesince arkadaşlar gizemli şapka veriyor. Bibereksler biraz zor bulunuyor ama bazen de çok fazla çıkıyorlar. Bunlardan arkadaşlar elli tane kesince şövalye miğferi veriyor. Güzel bir miğfer kendisi. E, yılanlar işte arkadaşlar zaten bunlar çölde bulunuyor. Bunlardan iki yüz elli tane kesince arkadaşlar size patlayıcı yüzük veriyor. Magma tayfaları ise Zencefil Adası'nda bulunuyor arkadaşlar. Onlardan da yüz elli tane kesince e, bize Marlon'un telefon numarasını veriyor. Biraz bu ilginç olmuş. Daha farklı bir şey verebilirlermiş de. Yani telefon numarasını vermişler öyle diyelim. Ee, dediğim arkadaşlar işte dedim ya size mağaza çok küçük olacak. Aşağı katmanlara inince yani maden aşağılarına doğru inince daha çok işte eşya meşya vesaire gelecek. Anlattığım olay da buydu arkadaşlar. Mesela doksana ulaşman lazım. Mağaranın en dibine ulaş diyor lav kılıcı. Galaksi kılıcı ise çöldeki sütunlar git. Prizma parçası götür işte. Galaksi kılıcı mesela Marlon'da açılıyormuş. Böyle arkadaşlar özellikleri yazıyor. Mesela madende işte ona elliye falan indiğimiz zaman arkadaşlar elli kırkı <laughs> gösteriyorum elli diyorum evet. Bize çizmeler vesaire veriyormuş. Artı olarak da burada yüzüklerimiz var. Sapanlarımız da açılıyor. Ve dediğim gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrardan e, başarım işte başarım diyorum da görevleri arkadaşlar görev itemlerini buradan alabiliyoruz Marlon'dan.